Yenileyici tıp, hasar görmüş doku ya da organları yenilemeyi ve onarmayı mümkün kılan heyecan verici bir alan. Gelişen teknolojiyle birlikte yenileyici tıp alanında kullanılan cihazların sayısı da giderek artıyor. Peki nedir bu cihazlar?
Rejeneratif tıp adından da anlaşıldığı gibi yenileyici tıp demektir. Estetikten ürolojiye, kadın doğumdan ortopediye farklı alanlarda kendine yer bulmuştur. En bilinen ürünleri tıbbi cihaz anlamında düşünülecek olursa PRP, SVF, kök hücre ya da laboratuvar tarafında üretilen ürünler olarak ifade edilebilir. Bunlar farklı branşlarda, farklı alanlarda ve farklı endikasyonlarda dokunun işlevselliğini daha iyi hale getirmek için kullanılan uygulamaların bütününe verilen isim olarak değerlendirebiliriz.
Yenileyici tıpta kullanılan cihazların güvenilir ve etkin olmasında doğru bir üretim sürecinden geçmeleri oldukça önemli.
Aslında üretilen ürünler genel olarak tıbbi cihazlardır. Tıbbi cihazlar da tıbbi cihaz yönetmeliği ya da MDR geçişiyle birlikte tıbbi cihaz regülasyonu olarak ifade edilen katı bir regülasyon süreci ve prosesinden geçerek piyasaya arz edilmesi gereken ürünleri ifade ediyor. Dolayısıyla burada ürünün seçildiği ham maddeden tutun da bütün prosesler, sterilizasyon süreçlerine kadar piyasaya arz edildikten ve arz edildikten sonra hastalara uygulandıktan sonra da takibini içeren kalite yönetim sistemleri gibi uygulamalarla da takip edilmektedir. Dolayısıyla sadece ülkemizde değil, tüm dünyada genel itibariyle tıbbi cihazların bu şekilde üretilmesi ve takip edilmesi gerekmektedir. Rejeneratif tıptaki en önemli süreçlerden bir tanesi Ar-Ge ya da Ar-Ge-Ürge süreçleridir. Araştırma geliştirmeye verdiğimiz önem, yeni ürün geliştirilmesinde aslında bize de bir motivasyon kaynağı sağlıyor. Rejeneratif tıbbın aslında en bilinen uygulamalarından bir tanesi kök hücre uygulamaları. Ama kök hücre uygulamaları da aslında kendi arasında birkaç bareme ayrılıyor diyebiliriz. Bunlardan taze olarak kullanılan uygulamalardan bir tanesi SVF dediğimiz stromal vasküler fraksiyon uygulamaları oluyor. SVF'in kullanıldığı alanlarda en önemlisi ve en çok kullanılan alanlardan bir tanesi estetik amaçlı uygulamalardır. Yüz gençleştirmeden tutun da saç tedavileri alanında geniş bir alana sahiptir. Ortopedik rahatsızlıkların tedavi edilmesinde de sıklıkla dünya genelinde kullanılmaktadır. En çok bu iki alanda kullanılabildiğini söyleyebiliriz ancak bunlarla sınırlı değildir. Ürolojiden tutun da diğer farklı endikasyonların farklı branşlarında da kullanılabilmektedir.